Bu kadar mı yani? Başka bir şey yok mu? Bir avuç atomla boşluk mu var?
Evet. <laughs> Düşünsene, dünyanın boşluktaki bölünemeyen sayısız partikülden oluşması gerek. Yoksa hiçbir şey hareket edemez, büyüyemez, bölünemez ya da değişmezdi. Atomlar ve hareket edecekleri bir boşluk olmasa dünya kaskatı, statik ve ölü olurdu. Yani hiç üzülme arkadaşım. Sadece atomların farklı şekillerde bir araya gelmesinden doğan sayısız olasılığı düşün. Bu kadehteki ve şaraptaki atomların şerefine. Bir de mümkün kıldıkları kahkahaların. <laughs>
Dispersed through the clay of the cup are microscopic mineral grains, different kinds of crystals, each with its own distinctive atomic architecture.
Kadehin kilinde mikroskobik mineral tanecikleri bulunur. Kendine has atomik yapıları bulunan farklı kristallerdir bunlar.
Mineral structures are exquisite, but they have a limited repertoire.
Minerallerin yapıları muhteşemdir. Ancak repertuarları sınırlıdır. Bir kuvars taneciği, 3 atomun değişmeden tekrar tekrar oluşturduğu bir örgüdür.
A grain of quartz is a lattice of the same three atoms repeated without variation over and over again. Even a relatively complex mineral lattice like topaz, composed of 10 or so atoms, can only repeat the identical atomic structure again and again.
Topaz gibi 10 kadar atomdan oluşan nispeten karmaşık mineral örgülerinde bile yine aynı atom yapısı tekrarlanır.
To lift matter to another dimension, to free it from the lattice of prison of endless repetition, you need an atom that can bond in all directions with other atoms like itself, as well as with atoms of different kinds.
Maddeyi başka bir boyuta taşımak, onu sonsuz tekrarlardan oluşan örgü hapishanesinden kurtarmak için hem benzer hem farklı türlerdeki atomlarla her yönde bağ kurabilecek bir atom gereklidir.
Behold the carbon atom, the essential element of life on Earth.
Huzurlarınızda karbon atomu. Dünyadaki yaşamın vazgeçilmez elementi.
Why?
Neden mi?
Carbon is special because it can bond with up to 4 other atoms at a time.
Karbon özeldir çünkü aynı anda 4 atomla birden bağ kurabilir.
It can connect with many different kinds of atoms, as well as other carbon atoms.
Diğer karbon atomlarının yanı sıra pek çok farklı atoma bağlanabilir.
It can curl into rings and strung together into chains, building molecules far more complex than any crystal.
Halkalar ve zincirler meydana getirerek herhangi bir kristalden çok daha karmaşık moleküller oluşturabilir.
No other atom has the same flexibility.
Başka hiçbir atom bu kadar esnek değildir.
Even atoms that have similar chemical properties like silicon can't form the amazing variety of molecules built by carbon.
Benzer kimyasal özellikleri olan silikon atomları bile karbonla oluşan moleküllerin muhteşem çeşitliliğiyle boy ölçüşemez.
The carbon-based molecules we call proteins, the molecules of life, is made of literally hundreds of thousands of atoms.
Protein adı verdiğimiz karbon temelli moleküller, yani yaşam molekülleri yüz binlerce atomdan oluşur.
Carbon atoms are the backbone of the molecules that make every living thing on Earth, including us.
Karbon atomları bizler dahil, dünyadaki tüm canlıları oluşturan moleküllerin bel kemiğidir.
That's the life can make enormous molecules of stunning size and complexity, freeing matter to improvise, evolve,
Yaşam, muazzam boyutlarda ve karmaşıklıkta moleküller oluşturur. Maddeyi doğaçlama yapması, gelişmesi ve hatta sevmesi için özgür bırakır.
even love.